Masa eksik diye çok eleştiri yapıldı. Lezzetlerden dolayı kurtarabiliriz inşallah. Önemli olan lezzetimiz diyoruz, yemeğimiz.
Tabii yani beş altı öyle aman aman bir puan değil ama hani tartışılır.
Ya.
Neye göre, kime göre, hangi yemeğe göre.
Evet. Yani.
Ama daha yani bir iyi puanlar kategorisine yedi, sekiz, dokuz, on giriyor. Yani o puanlarınız duruyor. Gerçekten daha iyi olduğunu düşündüğünüz sofralara vermeniz lazım tabii ki bu puanları yani.
Altı az puan değil. Bana da versinler, ben de memnun olurum yani. Altı alan birinci oluyor.
Sen onun sosunu kat, servisini yap. Tamam. Kara lahananı da yoğurtla. Yani onu hemen koy, kaşık kaşık birer kaşık koy. Ben gidiyorum. Birer kaşık birer kaşık birbirine karıştırmadan.
Tamam anneciğim.
Masaya oturduğunuzda panterim diyordunuz. Ne gibi panter?
E, yavaş yavaş çıkartacağım, o birden çıkmaz. <laughs>
Olmaz, panter dediğin avını yakalar bes ama siz tek tek yakalayıp biriktiriyorsunuz o zaman bizi.
Ama şimdi şöyle bir şey, hani her şeyin bir süreci var.
Yavaş yavaş.
Şimdi bugün e,
Panter olma yolunda diyorsunuz, adım adım.
Panter yol, olma yolunda işte yavaş yavaş adımlarla sağlam.
o zaman bugün bu ev sahibini yiyeceğiz şimdi.
Ama dün mesela ben kendisi de gelsin belirteyim. Daha önceki röportajlarımda da demiştim. En sevmediğim şey yemeğin tırtıklanması mesela. Eleştirebilirsin, yorumunu yapabilirsin.
Evet, dün bana mutfakta da söylediniz. Sevmiyorum öyle cık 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 diyor.
Evet, sevmiyorum. Çünkü hem nimete saygısızlık hem de çok çirkin bir davranış gibi görüyorum.
Tabii ki kıvamına falan bakarken bir
Tabii ki.
Yani bakarsın ama tabii ki.
pişmiş pişmemiş bakılır da çok cincikleyenleri ben de sevmiyorum.
Ama çok da cıncıklamayı hani
Zuhal Hanım,
Hakikaten cik.
sevmiyorum.
kayınvalidemiz diyecektim geldi.
Dünkü, evet.
Evet, evet yolunda.
Her şey yolunda mı? Tamam.
E, ya, halletti geliyor hemen.
Tamam.
Ha şey e, söyleyeyim.
Evet pantercim.
Mesela e, dünkü yapmış olduğunuz e, davranış hiç hoşuma gitmedi.
Hangisi?
Tabağı çok tırtıklamak, işte beğenmediğinizi falan söyleyebilirsiniz.
Hayır, ben o anda size hani e, şey yapınca gelin tabii ki kendini savunacak. Eti olmadığını gösterdim sadece.
Zaten o açık gözüküyordu.
Hangisinde ben hatırlamıyorum. Ne yaptı Pakize Hanım? Hangi yemekte?
Ee, şey et, ana
Ana yemekte mi?
Ana, ana
Ana
yemekte hani
yemekte
yemek.
et var dediler ya, o anda eti dedim, patatesler çiğ, et hiç yok dedim.
He.
Ha.
Sadece unu.
yani çok hani e, tabak üzerinde oynayınca hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Gelinim de üzüldü, anne hiç hoş bir davranış değil dedi.
Birbirine karıştırmadan da tatlar karışmadan da durabilirdi şöyle. Et diye bir şey yok. Ya ben bunu bu şekilde yemem.
Ama ben dün avcı böreğinizi yaptım çünkü neden biliyor musunuz?
Evet, avcı böreğini
Ama neden? Avcı böreğinizi çok beğendim. Böyle içine bakmaya çalıştım ki içinde ne var?
Ama çıtır çıtır olmuştu, çok güzel.
Çünkü ben de yapacağım için aynısını. Hep de aynısını düşünmeyelim yani.
Ben de beğendim avcı böreği.
Ya tabii ki de hani tatlı tatlı eleştirilerimizi tabii ki de yapacağız.
Ay ben meraklıyım içine ne koymuş? Hani aynısını ben de yapmak isterim.
Evet.
Güzeldi çünkü.
Evet.
akşam evde de söyledim. Avcı böreğiniz çok güzeldi.
Ya şeyi zaten hani onu da ondan da çıkartmak istememişti listesinden, hani hamur hamurda. E, hani çok beğeniyorum, çok güzel.
Evet, güzel yapmış. Evet, evet.
E, bunu çıkartmak istemiyorum hani.
Ama ama güzeldi de avcı böreği, ben de beğendim.
Başka bir şey çıkarır. Dört çeşit yazar. Haydari yapmasaydı atıyorum. Yani kendilerine iş bir de.
Evet. İşte yani.
Yani el oyalıyor.
Evet.
Panter Hanım diye seslenebilirim değil mi size?
Panter Hanım mı?
<laughs> Ee, yok panterim falan dedi de. Şimdi siz o zaman bu panterliğinizi e, oy kullanmada mı kullanacağız?
Bilemiyorum. Şimdi erken konuşmak da istemiyorum.
Ha şimdi ben panter dedim mi başka bir...
Ha, puanda mı ortaya çıkacak panterlik?
Yani orada parçalayacak gibi geliyor bana, puanları parçalayacak yani.
Öyle gözüküyor. Öyle güzel, öyle gözüküyor.
Bakalım.
Yani panter olduğunu söylüyor. Hani bizlere saldıran bir panter değil de puanlara saldıran bir pantermiş aslında. Bugün onu gördüm. Benim altı puanımı parçaladı panter gibi üçe indirdi. Herhalde panteri buradan alıyor lakabını diye düşünüyorum.
Közlenmiş kırmızı biber mezesi. Şimdi böreğimin altını açıyorum. Kendi kendine pişsin, biraz kısık da.
Gelinleriniz ne dedi? Dün konuştunuz herhalde, gelinleriniz sormuşlardır. İlk gün nasıl geçti? Kaç puan verdin anne? Gelinin yemekleri güzel miydi diye sordular.
Sordu benim gelinim.
Heh.
Dedim garaktesi biraz ince olmuş dedim.
Sağ ol canım. Siz kaç puan vermiştiniz Kadir'e?
Ben altı puan vermiştim.
Ne dedik altı puanınıza gelininiz?
İyi yapmış yani, beğendiysen vermişim dedi.
Ha, süper. Güzel.
Benimki de sordu.
Heh. Size zaten kızmamıştır beş için.
Ben de beş puan. Yok, kızmadı.
Hoş bugünkü gelinimiz dedi ki madem hiçbir şey beğenmemişsin niye beş verdin anne dedi. Demiş daha doğrusu bugünkü gelin.
Yok, beğendiysen daha fazla verseydin dedi.
Ya be, hani beğenmedim dediğim zaman dedi.
Çünkü demiş ki aslında hata Pakize Hanım'da hiçbir şey beğenmedim, hiçbir şey olmamış.
Evet.
O zaman niye beş verdin demiş.
Böreği beğendim dedim ama. Böreği beğendiğimi söyledim.
Yok, ben sade ana yemeği beğenmedim dedi.
Hatta bir, bir ara dedi ki böreği, bir tek böreği bahsediyorsun anne devamlı.
Ama, ama çorbayı beğendiniz, birazcık ekşi buldunuz.
Bana ekşi gelmişti sadece.
E tamam yani beğendikleriniz vardı. Avcı böreğini beğendiniz, salatayı fena bulmadınız, beğendiniz.
Evet. Evet.
Yani bir tek ana yemekten hani beğenmemiş diye tamamlayamazsınız.
Benim gelin dedi, beğendiysen daha fazla verseydin dedi.
Ee, canım sunumunuzda böyle çok böyle hani çay kaşığıyla mı yaptınız sunum şeyinizi,
Yo, hayır.
Ya dedim ya karışmasın birbirine dediğim için.
servisinizi? Yok canım, yani tabak bayağı bir genişti, en azından bir yemek kaşığıyla kullanılabilirdi, bu <laughs> çay kaşığı olmuş biraz.
Çok az olmaz.
Biraz.
Hayır şimdi e, tam anlayabilir miyiz tabii, bakacağız gene.
Sen bu şu tabağındakileri bir saysana tam olarak neler var, seyircilerimiz de hatırlasın.
Ee, kırmızı, közlenmiş kırmızı biber mezesi, mor lahana yoğurtlusu, zeytinyağlı yaprak sarması ve sebzeli galette.
Sebze herhalde kabak, havuç, bu patates mi?
Kabak, havuç, patates.
Patates kullandın. Ay sana soramadık ya. Masayı düşürdü bu, üstünü değiştirmek ister misin canım?
Yok Zuhal Hanım, değiştirmek istemem.
Vallahi emin misin? Tamam. Eksikler olunca onu tamamla ki şey yapmasınlar diye.
Evet.
İstersen değiştirebilirsin tabii ki.
İstersen değişebilirsin.
Yok.
Peki.
Tamam.
Gene bana bakıyor Kadir. Ne çabuk yiyorsunuz siz ya?
Evet, söyleyeyim ben.
Bak yoksa yemiyor musunuz? Yemiyor musunuz yoksa?
Neyi? Neyi sevmiyorum?
Yemekleri yemiyor musunuz?
Yedim ben yemekleri.
Siz çok çabuk yiyorsunuz. Böyle pıçık pıçık.
Ama zeytinyağlısı biraz tuzlu geldi bana.
Tuzlu geldi. Pişmiş mi dolma?
Piş, çiğ, pirinçler biraz çiğ. Galettesi güzel olmuş, lezzetli.
Galetteyi beğendiniz.
Kır, mor lahanası da lezzetli, kırmızı biberi de lezzetli.
Yani şu tabakta bir tek diyorsun zeytinyağı sarma pişmemiş diyor.
Beğendim. Dolmayı tuzlu buldum.
Katılıyor musunuz Panter Rukiye Hanım?
Evet, katılıyorum.
Söyleyin bana, tek tek anlatın.
Sarmanın yaprağı hem sert, hem tuzlu, hem de çiğ.
Pirinçler?
Pirinçler çiğ kalmış, diri kalmış ama galetesi güzel olmuş. E, mezeleri de fena değil. Dediğim gibi hani orta buldum diyebilirim.
Orta.
Evet.
Orta buldu. Zeliha Hanım nasıl buldu?
Ben de dolmasını çiğ buldum.
Hı hı.
Çok tuzlu buldum. Ama mezeleri güzel. Kalitesi de fena değil, güzel tadı.
Mor lahana, kırmızı kapya, biber hepsi güzel mi?
Biberi beğendim.
Tamam, güzel.
Mor lahana da fena değil yani. O da güzel değil ama kötü de değil.
Şimdi bu orta değil, güzel değil, fena değiller beni biraz ürkütüyor.
Geriye gel.
Öyle mi?
İri, şey, iyi ile kötü yani keskin cevaplar
Böyle arada kalmış yorumlar, tam ben anlamıyorum oradan puan
Evet.
daha güzel olur.
gelir mi gelmez mi?
Yani çok güzel değil demek.
Çok güzel değil demek.
Yani beş iki demek.
Fena değildi.
beş iki demek.
Ha, beş iki demek olduğuna göre
Fena değil.
Ha öyle
He, iyi.
ha, öyle hesaplayalım.
hesaplayın artık.
Sultan Hanım'dan alalım. Ben yorum yap-
altı üç demek.
Ama
cevap vereceğim.
Ha, tatlım e, dolmayı beğenmedim.
dolması olmamış. <clears throat> Beğenmedim ben.
Neden beğenmedim? E, lezzet, ya pirinç pişmemiş. Yapraklar sert, artı tuzlu.
Şimdi e,
Yani hayır, daha sıcak suda bekletilebilirdi. Yapraklar tuzu aktarılabilirdi. Ya da aldığınızda daha tuzsuz bir
Çok tuzlu.
yok almadık.
şekilde yapabilirdiniz.
Kendi bahçemizden.
Yapraklar salım.
E, şimdi kış ayı olduğu için, mevsim olmadığı için bu tabii ki pastırma.
Ha.
E, pirinci de şöyle diyeyim. E, çok az burada olduğu için evdeki tencere dolusu pişirdiğimiz zaman da daha çok lezzetli olur. Bence pirinci e, gayet iyi olmuş. E, bunu evde yaparsak daha şey olabilir. E, tuzu yaprağına, pirincinin tuz katmadığım halde bu halde oluyor. Katmadığı Bizim yaprağımız
Pakize ben hiçbir şey anlamadım dediğinizden. Bir şey söyleyeceğim. Bu dolma niye pişmemiş? Sen pişirdin değil mi bunu?
Evet,
pişirdi.
Ne kadar pişirdin?
pişirdim.
Pişmemiş.
Tıkır tıkır kız pirinçler.
Ya pirincini çiğden koyduğum için olmuş
Çiğden koyuyoruz.
Niye kavurmadın?
olabilir Zuhal Hanım.
Biz de kavurmuyoruz.
Aa, kavurmadan olur mu?
E o zaman böyle olur işte.
Yani normalde büyük tencerede olsa pişiyor.
Pişmemiş yani.
Vallahi çıtır çıtır hayatım, kusura bakma bak hanımlar da ya hiç pişmemiş.
Pişmemiş yani.
Erken kapatmış olabiliriz.
Ha şimdi annem bir şeyler diyor da o da işte pastırmaydı diyor, yapraktı bilmem ne de daha az.
Yok yok, pastırma olduğu için tuzlu ondan olabilir.
Yaprak salamur olduğu için.
Sen şimdi tuzunu ben geç.
Salamura.
Tuzunu geç. Pirinci hiç pişmemiş. Kapyam çok güzel. Kapyayı çok beğendim.
Hı hı.
Galetten de fena değil. Ama altı ile üstünün pişme oranı farklı.
Evet.
Altı farklı, üstü.
Bak altı bayağı pişmiş. Üstü o kadar değil.
Üstü pek pişmemiş.
Yani daha doğrusu şu üç kısmı. Yani şeyleri kıtır kıtır, kenarları güzel.
Hı.
Evet.
Ama şu bu orta malzeme gelen kısmı. Bir de ben birazcık hani sebze seçimini ve şeyini birazcık şey buldum, özensiz buldum.
Fırının yabancısı olmaktan.
Mor lahanan da güzel. E şu pirinçler pişseydi dolman güzel olacakmış halbuki. Yani bana çok öyle yaprak aşırı tuzlu gelmedi sizin gibi.
Yo onu dengelemiş ama hem sert duruşu.
Ha yok, bana tuzlu gelmedi. Bana işte pirincin
Bana tuzlu geldi. Tuzsuz yediğim için galiba.
Yaprak da sert.
hele zeytinyağlı dolmanın çok daha güzel pişmesi lazım.
Yani evet.
Hı hı.
Ee, yaprak sarmam pişmemiş. Onu beğenmediklerini söylediler. Keşke kalsaydı, tadına ben de bakmak isterdim yani. Kayınvalidem tadına bakmıştı aslında, pişmiş demişti. Çok tıkır tıkır kaldığını düşünmüyorum yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.